Bir kümes hayvanları videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere kekliklerimizi göstereceğiz. Kapılarını açıyoruz ve şöyle kenara doğru çekilelim bakalım. Onlar yavaş yavaş kümeslerinden çıkacaklar ve buralarda gezeleyecekler. Akşam sporunu yapacaklar. Bakın diğer hayvanları oraya kattık. Normalde buradalardı demin. Oraya kattık. Burayı sakinleştirdik. Burada bir tane arızalı bir civcivimiz var. Sakin, sakin çocuk, sakin çocuk, sakin, sakin, sakin öyle. Gitme, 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 gitme. Uzağa gitme çocuğum. Gel bakalım. Gel. Bir tanesi orada, üç tanesi çıktılar bakalım. İşte bunlara böyle spor yapma imkanı tanıyoruz. Yani değilse böyle kümesin içerisinde dura dura nereye kadar yani? İşte bakın gördünüz mü? Hafiften uçuyorlar. Sonra buralara geri tekrar geliyorlar. Bakalım şu içerideki neden çıkmamış? Çocuğum orada mısın? Bu biraz ne hikmetse dışarı çıkma konusunda nazlı davranıyor. Biraz da böyle zorladığım zaman arkadaşlar hadi dışarıya çık falan diye bu sefer de uçuyor da gidiyor oralara falan. Ondan sonra bakın ta o yola gidiyor. Başını beklemeye gidiyorum. Ondan sonra arkasından bayağı bir benim zamanımı alıyor. Onun için artık onu çok fazla zorlamıyorum. Çıkarsa kendisi çıkıyor. Çıkmasa da keyfi bilir. Gelelim bakalım şurada bizim elemanlar ne yapıyorlar. Çocuklar, kınalı kekliklerim, ne yapıyorsunuz? Kırk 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 kırk. Şimdi bunlar toprak banyosu yapmaya başlayacaklar. Öbür uçan eleman da Allah'tan çok uzağa gitmedi. Arkadaşlar bunlar zaten hani çok fazla uçmaya alışkın olmadıkları için, çünkü bunlar kafeste yetişmiş hayvanlar, yumurtadan çıkmış ve kafeste büyütülmüş hayvanlar. Bize geldiklerinde de böyleydi. Çok fazla uçma kabiliyetleri yok. Her ne kadar uçabilen hayvanlar olsa da yani çok uzak bir yere gidemiyorlar. Hani en son mesela artık o muydu veya şu içerideki miydi tam hatırlamıyorum. Ben biraz zorladığımda hadi çık dışarıya falan diye buradan bir uçtu gitti ta oradaki şu karşıda gözüken çalıların oraya gitti. Ondan sonra ben de gittim yanına, hoş beş muhabbet falan diye biraz böyle samimiyeti geliştirdim. Yanına kadar yaklaştım. Ondan sonra yakalayıp geri buraya getirmiştim. Çok fazla da uzağa uçamıyorlar. Gittikleri yerleri tespit edip yanına gidiyoruz. Yakalayıp getiriyoruz.
Tabii genelde akşam üzeri çıkartmaya çalışıyoruz. Bugün ilk defa ikindin civarında çıkarttık arkadaşlar. Önceden akşam civarlarında çıkartıyoruz ki hani uçmayı düşüneceklerse bile düşünmesinler, uçamasınlar falan diye. Ama bugün biraz daha erken çıkarttık. Şu anda saat beş civarları falan. Bunları biraz daha fazla spor yapsınlar diye. Çünkü dün de çıkaramamıştık. Dışarıya çıkardık. Bu sevimli çocukları, kınalı keklikleri Silifke'nin sembolüdür bu arada arkadaşlar. Başka şehrin de sembolü olarak kullanılmış mıdır bilmiyorum kınalı keklik. Ama Silifke'nin, yani yaşadığımız şehrin sembolüdür kınalı keklik. Şehrin girişinde falan kocaman bir kınalı keklik heykeli vardır yavrusu yavrularıyla beraber. İşte sembolümüz olan, şehrimizin sembolü olan kekliği de yetiştirmeye, bakmaya başladık. O ne yapıyor orada? O da garip garip sağa sola bakınıyor. Bunları artık alıştırdık buralara. Allah'ın izniyle burayı benimsediler. Yukarıdaki eleman ne yapıyor? Çocuğum nasılsın? Gel aşağıya inin ya. Şu toprak banyosu yapın bari hadi. Şimdi bunlar arkadaşlar toplamda altı tane. Bakın üç tanesi burada, birisi orada, iki tanesi de iç tarafta. İç taraftakiler biraz yeni gelmişti. Ondan dolayı da biraz böyle dışarıdakiler, yani bu eski elemanlar yeni gelenlere biraz hoş geldin muamelesinde bulunmuşlar. Ben de artık birkaç günlüğüne ayırdım iç tarafa. İnşallah alıştıracağız birbirlerine. Artık tek kümeste beraber bakmaya başlayacağız inşallah. Maşallah size. Maşallah size çocuklarım. Kara kız. Ne yapıyorsun orada? Sevimli çocuk. Bunları şöyle biraz kendi hallerine bırakacağım arkadaşlar. Yukarıya çıkacağım. Yukarıdan gerekiyorsa görüntü alırım. Şöyle biraz yukarıdan da bakalım bakalım bunların doğal hallerini gözlemlemeye çalışalım. Bakın arkadaşlar, içerideki arkadaşları dışarıya çıkmayınca bunlar da arkadaşlarının yanına gelmişler. Ben biraz bir eve gidip gelmiştim. O esnada buralara toplaşmışlar. Bakın içerideki eleman da öyle orada durup duruyor. Şöyle şu aşağıya bir yem atayım bakayım. Çocukların dikkatini çekecek mi bilmiyorum ama.
Hadi çocuklar hadi. Geçin bakayım. Etrafa yem attım. Onları bir tüketin hadi. Ha, başladı bir tanesi. Arkadaşlar bu arada bakın ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Şu kümesi kekliklerimiz için temizleyeceğim. Temizliyorum, başladım. Burayı hazırladıktan sonra buranın etrafı şu şekilde tamamen çevrili tellerle. Yani buradan dışarıya gidebilecek bir imkan yok. E, tabii ki yukarısı açık. Yukarıdan kaçma ihtimali var tabii ki ama burası bizim eski astrolorp kümesiydi. Oradan astrolorplar bu tarafa çıkar. Burada toprak banyosu yapar, teneffüs yaparlardı. Burası şu anda kullanılmıyor. Boş bir alan. Bari e, şu kümesi temizleyip buraya alayım bunları. Gündüz erkenden açıvereyim kapılarını. Akşama kadar buralarda dolaşsınlar. Kendileri içeriye girerler düşüncesiyle böyle bir hemen niyetimi aldım ve kümesi temizleyip bu akşam büyük bir ihtimalle bunları buraya taşıyacağım. Yukarıda orada tünerler yatarlar. Buraya da işte burada da vakit geçirirler. Gündüzler hep dışarıda olacak şekilde. Hadi bakalım ben biraz çalışayım. Arkadaşlar akşam oldu. Şimdi bu hayvanlarımızı taşıyalım yeni yerlerine. Yeni yerlerine de gerçekten güzel yaptım ya maşallah. Tertemiz oldu ve tam bunların yaşamalarına da uygun bir hale getirdim. Sakin sakin, diğerlerini de getireceğim, dur.
Bu ikisi mi yeni?
Şu ikisi biraz şey olan, hırpalanmış olan. Evet arkadaşlar, altı tane kekliğimizi de buraya getirdik. Şu beri taraftaki iki keklik yeni geldi buraya. Biraz böyle hırpalamışlar dikkat ederseniz şu eski keklikler. Ben de ayırmıştım. Şimdi farklı bir kümeste, herkesin yabancı olduğu bir kümeste aynı yere koydum. İnşallah alışacaklardır diye düşünüyoruz. Şu kadar bir genişliği var. Burada yemleri, suları olacak. Birkaç gün bu şekilde burada kapalı kaldıktan sonra ve yeni kümeslerine alıştıktan sonra inşallah şöyle şuraya çıkartacağım. Arkadaşlar ertesi gün oldu. Şu kekliklerimize bir bakalım bakalım. Acaba yeni yerlerini benimsemişler mi? Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Bakın sabah da geldim baktım. Bu eskiler şu yenilere biraz sıkıntı çıkartmış arkadaşlar. Çıkartıyorlar daha doğrusu. Bunlar da oraya saklanmışlar açıkçası. Ben de oraya yem falan koydum bu çocuklara. Çocuğum ben. Kurk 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 kurk. Bunlar da şimdi tabii korktular, biraz ürktüler. İnşallah alıştıracağız yani bunları birbirlerine. Fazla ürktüler. Dışarıdan çekelim bunları. Çocuklar, o arkadaşlarınıza niye sıkıntı çıkartıyorsunuz siz ya? Ne kadar ayıp. He? Ne kadar ayıp. Yapmayın böyle şeyler. Tamam mı? Sevgili arkadaşlar, aradan sanırım bir beş gün kadar falan geçti. Şöyle ortalığı biraz toparladık. Burayı belledik. Ondan sonra oralara sular koyduk. Şu hayvanlarımızı bir açalım bakalım. Açıp hemen uzaklaşacağım buradan. Arkadaşlar benim biraz işim vardı. Kapılarını açıp uzaklaşmıştım. Bakın hepsi çıkmışlar. Ve toprak banyosuna başlamışlar bile. Üç tanesini gördüm dışarıda. Ha, birisi, evet bakın birisi daha içeride gözüküyor. Ha, tamam. Orada çıkardır herhalde. Follukta oturanları ne yapacağız onu bilmiyorum. Onlar ne aşağıya iniyorlar. Yem yiyip su içmiyorlar. Boyuna orada durup duruyorlar. Ben de artık o folluğa su götürdüm. Yem götürdüm. Bari oradan yiyip içsinler diye bunların korkusundan aşağıya inmiyorlar herhalde. Keklik konusunda uzman arkadaşlarımızdan bazı fikirler aldık. Bu kümesin, kekliğin yapısına çok fazla uygun olmadığını, bazı böyle işte saklanacakları, gizlenecekleri ortamlar olması gerektiğini falan söylediler. İnşallah yakın bir zamanda bu gereksinimleri de halledeceğiz. Bu hayvanlarımız için daha yaşanılır bir ortam haline getireceğiz burayı. Bakın şurada ağaç var. Gerekirse böyle ağacın dallarına falan çıkarlar. Burası arkadaşlar üst tarafı böyle kapatılmaya müsait bir yer. Yani böyle file gererek üst tarafı kapatırsak o zaman tam böyle keklikler için süper bir yer olur. Sabah akşam kapıları açık olur. İşte vaziyet böyle. İlk teneffüslerini de şu anda yapıyorlar. Çok şükür böyle herhangi bir uçma durumları da yok. Allah'ın izniyle olmayacaktır diye düşünüyoruz.
Bakın bir tanesi burada toprağa gömülmüş vaziyette toprak banyosu yapıyor. Biri orada toprak banyosu yapıyor. Diğeri burada onlara nezaret ediyor, bakınıyor bunlar ne yapıyor falan diye herhalde. Biri hala içeride, diğer ikisi de içeride. Arkadaşlar bakın dışarıya çıkınca bunların keyifleri yerine geldi. Kakkubak kakkubak boyuna ötüyorlar.
Ama
<laughs> İşte her şeyin özgürlüğü ya. Demek ki o hay maşallah, hay maşallah. Aferin, aferin çocuklarım benim. Ötün boyuna. Ötün bakalım. Belki tabiattan da arkadaşlarınızı çekersiniz bu taraflara doğru. Özgürlük bütün canlılar için gerekli arkadaşlar. Bakın dört beş günden beri burada kapalıydı. Neredeyse hiç seslerini duymuyordum. Hiç ötmüyorlardı böyle. Ama bugün ilk defa dışarı çıkardık ya, hepsi böyle gubur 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 ötüyorlar maşallah. Çok güzel.
Orhan, keklik kaçtı.
Nereye gitti?
Gördüm şurada şurada keklik kaçtı. Koş.
Tamam, tamam. Arkadaşlar yeni kümesimizden ilk kekliğimizi hayırlısıyla kaçırdık. Nereye gitti o? Şurada gördünüz mü? Onu ben bir gidip yakalayayım. Biraz da hava erkence böyle. Hava tam kararmaya yakın değil. Biraz beklemek mi lazım acaba? Hava kararmaya yakın çıkartırsak daha mantıklı olur. Çünkü hani uçsa bile gittiği yeri tespit ettikten sonra gidip eline koymuş gibi bulup getirebiliyorsun. Biraz bir yaklaşalım bakalım. Kızım, sen niye böyle arızalar çıkartıyorsun ya? Ha? Arkadaşlar bu içeriden dışarıya çıkamamış. Yani diğer üç tanesi çıkmış. Bu da köşeden çıkmaya çalışıyor. Arkadaş orada tel var, nasıl çıkacaksın? Ben de içeriye doğru biraz yaklaştım. Biraz hani bu taraftan ürküteyim de kapıyı yolunu bulsun falan diye. Kapıyı buldu. Hemen demirin üstüne çıktı. Demirin oradan da bu tarafa uçtu geldi. Bunun biraz sorunları var galiba. İçerideyken de o yeni gelenlere en fazla sorunu bu çıkartıyor.
Dışarıya çıkmasını bilmiyor. Dışarı çıkar çıkmaz da uçup kaçıyor. Ah sorunlu seni ah. Neyse bakalım, biraz burada vakit geçireceğiz arkadaşlar. Burada keklikle beraber yatıp oturacağız. Biraz vakit ilerleyince hava kararmaya yakın bunu yakalayacağım. Şimdi yakalamaya kalksam yani ne gerek var, başka yere uçacak, bu sefer peşinden koşacaksın. Biraz burada vakit geçireceğiz artık bu arkadaşlar. Sonra hava kararmaya yakın ben bunu yakalar kümesine götürürüm. Evet, çok şükür akşam ezanları da okunmaya başladı. Ne yapacağız seninle? on beş dakikan var. on beş dakika sonra senin tepene çökeceğim. Tamam mı? Bir daha da kaçma. Gözünü severim. Arkadaşlar Allah'tan mesela bir yere kaçıyor ya, uçuyor. Başka oraya nereye konmuşsa oradan hiçbir yere ayrılmıyor. Ya artık yorulduğundan mıdır ya da işte e, çevreyi bilmediğinden, çekindiğinden, korktuğundan mıdır nedir bilmiyorum. Bir yere geliyor, konuyor. Orada uzun süre ben aramızda bakın mesela bir metre civarında falan mesafe var. İşte konuşuyorum, ses çıkartıyorum. Hiç kıpırdamıyor, hiç yerinden oynamıyor. İyi var yani, bir de gittiği yerden de uçup kaçmış olsa mümkün değil, yakalanmaz, bulunmaz. Ama böyle bir güzelliği var. Bir yere kaçmışsa orada olduğu yerde durup duruyor. Gidip eğer ki konduğu yeri görebilirsen rahatlıkla alıp geri yerine götürebiliyorsun. Hadi bakalım. Ezan bitince seni götüreceğim ona göre. Evet. Arkadaşlar nihayet hava böyle kararmak üzereyken hayvanımızı yakaladık ve kümesimize götürüyoruz. Seni gıcık seni. Bir sürü zamanımı kaybettirdin benim. Hadi gidelim hadi. Arkadaşlar bunlar da buraya tünemişler. Bir tanesi de elimde bakın. Önce bunu ben bir yerine koyayım. Diğerlerini koyayım artık sırayla. Evet, son kekliğimizi de koyalım. Hadi bakalım. Hadi çocuğum. Hadi güle güle. Evet çocuklar, kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar vaziyet böyle. İnşallah bunları yeni kümeslerinde yaşamaya, yaşatmaya ve çoğaltmaya çalışacağız. Burası artık bunların alanı haline geldi. Şu üst tarafı belki kapatabiliriz veya açıkta kalabilir. Duruma göre bakacağız. Burası artık kekliklerimizin yeni kümesi.
Evet, başka bir keklik videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.